Cümleten selamun aleyküm. Güzel ülkemin, güzel Türkiye'min insanları. Burası Karaman. Az önce ezanımız okundu. Cuma'na için bugün e, baktığımızda hiç kimse yok. Göründüğü gibi karların üzerinde iz daha yok doğru dürüst. Ve camımızın camimizin kapısında kilit vurulu. Cenab-ı Allah kalplerimize kilit vurdurmasın. Cenab-ı Allah bize kaldıramayacağımızdan ağır yükler yüklemesin. Tezelden ülkemizde birlik ve beraberlik içinde. Efendim, bakanlığımızın açıklamış olduğu televizyonlarda doktorlarımıza uy dedikleri kurallara uyarak inşallah bu belayı atlatalım ve bu mabetler öksüz kalmasın. Efendim, sokaklara, işlerimize, gücümüze bakalım inşallah. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Bütün dünyaya, bütün insanlara selam, sevgi sunuyoruz. Hayırlı cumalar diliyorum.